Dalgalı Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere kanalımı tanıtacağım. Bu sizlerle olan ilk vlogum. Ee, kanalımız <laughs> yaklaşık üç gün önce falan açıldı. Neden açtım kanalı? Ee, bazı kanallar izliyordum. Eğlenceli bir iş olduğunu fark ettim ve ben de e, bu işe başlamayı düşündüm ve bu işe koyuldum. Kanalımın adı Dalgalı Oyuncu. Fakat burada sizin de gördüğünüz gibi Bonus Gamers yazıyor. Aslında kanalımın adını Bonus Gamers koymuştum. Ama ne yazık ki başka bir arkadaşımız o adı kapmış. Yabancı bir arkadaş kapmış kanalımızı. Ee, kanal adımızı daha doğrusu. Kanalda ne gibi oyunlar gelecek derseniz ee, aslında multiplayer'larla başlamayı düşünüyorum. Multiplayer oynamayı düşünüyorum. Kanalda hangi oyunlar gelebilir derseniz bunu ilerleyen günlerde söylemeyi düşünüyorum. Ama kanal başlama videom kesinlikle multiplayer olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Diyebileceğim başka bir şey. Kanalımız yeni olduğu için desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.